Herkese merhaba.
Arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Dark Riddle'ın tam üçüncü bölümünü çekiyoruz arkadaşlar.
Reader için
Size dediğimiz gibi on bin like belki gelir.
on bin like geldi.
Yani daha şu an atıyoruz yani biz internet. Arkadaşlar ilk defa çıkıyor. Diğerki bölümlerimize hiç çıkmamıştı arkadaşlar.
Çıkmıştı bir ara.
Monitörlerin odaya gir. Arkadaşlar bence bu bir bence arkadaşlar bu birinci oyun bitti diye düşünüyorum.
Onun için ne?
Ama arkadaşlar bizim daha bir işimiz var.
Ya sen açma biraz daha macera olsun ya.
Evet tamam arkadaşlar, hemen hızlı olmamız lazım. Arkadaşlar burayı zaten ben biliyorum. Hemen açabilirim de arkadaşlar. Benim şu odaya girmem lazım. Şu odaya girip herhalde şununla beraber takmamız lazım.
İnşallah bir şey olmamıştır.
Ya arkadaşlar ben çok heyecanlandım. O yüzden mesela basamaklardan düştüm. Çık çık çık.
Belki bizi öldürüp o suyun içine koyabilir. Uy. Hiç kimse bir kişiyi öldürmesin.
Ya mesela ben çok korktum arkadaşlar yani.
Oynayarak.
Siz de kesin korkmuşsunuzdur arkadaşlar, yavaş yavaş.
Şunu kır. Kaç. Oradan kaçma. Penceresini aç kaç.
Beni mi arıyor lan? Beni görürse onun suratına bir şey atacağım.
Elma.
Evine girmeme izin vermiyorsun. Bu sefer sen benim şehrime girme o zaman.
At onun üstüne fark etmez. Ee. Lan manyak mı? Bir tane daha at.
Bence polisin yanında bize iyi davran. Bak. Varken elin neymiş? Belki bu Hello Neighbor'ın gerçekten şeyi olabilir.
Ya, ya arkadaşıdır ya kuzenidir ya da abisi. Sarı şeyi almış mıydık? Gir onun içine.
Bir dakika. Mustafa'nın bence en merak ettiği şey bu olacak.
Evet. Evet. Aç. Aç. Açtık. Kapat onu.
Gelse bak ben onu atarım.
Bir sürü pil var.
Arkadaşlar bakın. Bu ne işe yarıyor? Bunu ben Hello Neighbor, yani Hello Neighbor. Aklımda hep o kalıyor. Mahmut ustamızı, amcamızı. Ona öyle diyelim.
Onu zaten
Arkadaşlar girebiliriz. Yani şu kalabilir.
yanlış bir şey başladım. Onu tıkla. Lan! Kilitli kaldık.
Yani buradan çıkabiliriz. Dur.
He, he o da kilitli. Oradan açamıyorsun.
Arkadaşlar ya. Arkadaşlar.
Ah, açtık. Tıkla bak.
Tut.
Silah tıkla. Merhaba. Merhaba. Ne yapıyorsun orada? <gasps> Aldık onu. Göz babasına sık.
yirmi beş saniyene dolmuştur.
Eskiden on beş saniyedi.
Artık şimdi herhalde yirmi beş saniye. Mustafa Mustafa'ya gösteriyorum arada sırada arkadaşlar. Böyle yanımda yani kalıyor. Arkadaşlar şurada kırmıştık değil mi? Koş arkadaşlar.
Bir kere yarası.
Ben aslında hemen şöyle girebilirdik de arkadaşlar. Biliyorum ama yani girebiliriz.
Bu bize kalsın. Belki o robota tıs yapabiliriz. Şunu tıkla ki.
Dur.
O şey lazım bak.
Bakmıyorum. Evet tam. Mustafa ya.
Ben onu oynamıştım iyi güzel. Ama koymayı bilmiyorsun abla. Biraz zorlaştırıyor. Ama şurada bir kutu var. Ben oynuyordum da burada bir kutu vardı.
Evin haritası bulundu.
Bak şurada bir kutu var.
Arkadaşlar hemen evime gitmem lazım.
Nasıl yani?
Şuraya girmem. Tamam arkadaşlar arkadaşlar çok heyecanlıyım ben. Biz ne almıştık şu? Açıyorum. Kızıl sarı. Nasıl yani Mahmut Usta'yı bunu mu yapacağım tamam. Bakalım.
Ablasını artık göremiyor. Görmez moda ayarlıyoruz. Oh. Çılgın mod.
Mustafa beni korkutuyorsun yani. Mustafa.
Ben bunu biliyorum çılgın.
Şimdi gel. Bizim arkadaşlar şurada bir işimiz vardı.
Onun içinde. Ama çılgın mod bu. Oh. Bari tellemesi gitti. Biraz don ya. Üstüne zıpla. Kafasında. Şunun içine saklan. Göremez seni.
Umarım Mustafa, ben çok korkuyorum bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar belki bir iki dakika sonra hani kesebiliriz.
Gidiyor. Altı dakika.
Arkadaşlar hemen çıkalım.
Görüyor musun ha?
Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuza göre görüşürüz arkadaşlar. Sizi öpüyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.